Take control.
Merhaba arkadaşlar, TheGamersFA kanalının başka videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda arkadaşlar sizlere bu orta kadranın açılış logosunu nasıl değiştireceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Şimdi gene bana birkaç videolarda altlarda sorun, videoların altlarında yorumlarda arkadaşlar sordunuz. Buraya Laurin&Klement logosunu nasıl yaptın diye. Çünkü araba normalde Laurin&Klement olmazsa buranın logosu değişmez. Yani buraya başka logo nasıl yaparız ya da bu benim açılışımda sadece Skoda çıkıyor diye bana sorular geldi arkadaşlar. Şimdi bu konuyu size biraz daha açıklamak istedim. Şu anda gördüğünüz üzere bu kadran teması nasıl yapacağınızı anlatmıştım zaten sizlere önceki videomuzda. Şuradan ulaşabilirsiniz. Şuradan bir yerden. Şimdi arkadaşlar bugün sizlere bu açılış logosunu nasıl değiştireceğinizi göstereceğim. Buradan Select'e giriyoruz arkadaşlar. Öncelikle şimdi bir ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Bu kodlama olaylarına başlamadan önce arkadaşlar bunu tüm videoların başına koyacağım. Şimdi arkadaşlar şöyle bir durum var. Biz bu kodlamaları aracınıza tabii yapın diye paylaşıyorum ben. Yani benim denediğim ve yaptığım kodlamalar oluyor genelde. Kendi arabamda kullandığım kodlamalar oluyor. Fakat arkadaşlar ben size ilk bu nasıl kodlama yapılır, nasıl başlanır videosunda anlatmıştım ama bazı arkadaşlar o videoları hiç izlemeden direkt bizim diğer kodlama videolarına geçiyorlar. Şöyle bir olay var arkadaşlar. Bunu unutmamanız lazım. Arabada ne yaparsanız yapın. Bu arabada şurada bir biri bile sıfır yapsanız, sıfırı bir yapsanız ya da bir değeri aktiften not aktif bile yapsanız arkadaşlar, ne yaparsanız yapın sizin bunun kaydını tutmanız lazım arkadaşlar. Çünkü bir kardeşimiz yorumlarda yazmış, yine onun da 2017 Superb B'si varmış. Amerikanları açtım. Ondan sonra nasıl düzelteceğimi bilemedim. Muayeneye girdim, muayeneden kaldım. Ben bunu arkadaşlar ilk videoda sizlere bahsetmiştim. Bu ışıkla alakalı olayları yaptığınızda atıyorum selektörün sislerle yanması, ondan sonra sislerin daima yanması, arka Amerikan tarzı sinyal yaparsınız, onu da göstereceğim ileriki videolarda. Ya da göstermişimdir bunu çünkü tüm videoların başına koyacağım. Arkadaşlar şunu unutmayın. Ne yaparsanız yapın geri düzeltmenin yolunu her zaman bilin arkadaşlar. Biz tamam kodların loglarını alıyoruz ya da adaptasyonları, en azından yaptığımız adaptasyonların neyin ne olduğunu biliyoruz en azından. Çünkü ya aktif seçeneği var ya da not aktif seçeneği var çoğunda. Ama arkadaşlar siz kendiniz uğraşırsınız, başka şeyler yaparsınız. Sonra bir bakmışsınız arabanız muayeneden kalıyor. Aracınızın belki hiç çalışmayan bir şeyini çalıştırırsınız ya da çalışan bir şeyini bozarsınız. O yüzden arkadaşlar size bu videoların hepsinin başına koyacağım bunu. Her zaman kaydınızı alın, her zaman yedeğinizi alın. Önemli olan bu arkadaşlar. Bunu unutmadığınız müddetçe başka hiçbir sıkıntı yok. Şimdi videomuza geçebiliriz. Arkadaşlar tekrardan.
Ekranımız açılıyor. Buradan bu sefer gene Instruments'a gireceğiz arkadaşlar. Kadran beynine gireceğiz çünkü. Yükleniyor arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Coding kısmına giriyoruz. Long Coding Helper'ı açıyoruz ve buradan bit 9'a giriyoruz arkadaşlar. Göreceğiniz üzere Start Screen şu anda bende versiyon 4 yazıyor. Şimdi bunları birazdan deneriz. Neyin ne olduğunu tam bilmiyorum ben. Fakat deneye deneye görürüz arkadaşlar. Standart'ı alıyorum. Standart sizin arabanızın geldiğidir yüksek ihtimalle. Şu anda exit diyorum, do it diyorum buradan ve coding accepted dedi. Şuradan bir arabayı kapatayım. Kapattım. Tekrar açacağım ve şu açılış logosu şeyini izleyelim. Görüyorsunuz gayet normal Skoda yazdı arkadaşlar. Şu anda Skoda'nın normal standart açılışını kodlamış olduk. Buradan tekrardan coding'e giriyorum. Long Coding Helper'a giriyorum. Bit 9'a geliyorum. Buradan bu sefer versiyon 2 yapalım. Neyin ne olduğunu deneyelim arkadaşlar. Superb için deniyorum. Bu Passat'ta, Golf'te, Leon'da, Tiguan'da farklı olabilir arkadaşlar. Caddy'de belki de olmayabilir bu özellik ama çünkü onun altyapısı eski. Şu anda arkadaşlar Superb bazında gösteriyorum. Yüksek ihtimalle Octavia'da da böyledir. Superb'de böyledir. Rapid'de böyle olabilir. Aklıma gelen başka. Fabia'da böyle olabilir. Emin değilim. Buradan do it diyorum arkadaşlar. Ve şu anda versiyon 2 yaptım. Bakalım versiyon 2 neymiş. Tekrar kontağımı kapattım. Tekrardan açıyorum. Açamadım. Heh. Açamadım. Heh, açtım. Boş. <laughs> Boş. Evet arkadaşlar, versiyon 2 boşmuş. Buradan geliyorum tekrardan. Versiyon 3 seçiyorum bu sefer. Exit diyorum. Do it diyorum. Kodum onaylandı. Kadranımı tekrardan kapatıyorum. Arabamın kontağını. Tekrardan açıyorum. Versiyon 3 VRS'miş arkadaşlar. Bakın bu önemli kodlamalardan birisi. Tabii araba eğer birazcık hani yazılımlı mazılımlıysa, dışında biraz oynamalar varsa tabii buraya VRS logosu açılışta olmazsa olmaz. Şöyle de göstereyim arkadaşlar nasıl göründüğünü. VRS çünkü yapılacak kodlamalardan birisidir. Şöyle basıyorum. VRS yazısı. Şöyle hatta parlaklığı kısayım biraz daha. Şöyle göstereyim sizlere arkadaşlar. Kapattım kontağımı. Tekrardan açıyorum. Gayet güzel geliyor ve <laughs> şimdi şeyi sorabilirsiniz bu arada, onu da cevaplayayım. Kadran selamlamayı her zaman yapmaz arkadaşlar. Kadran selamlamayı arabayı çalıştığınızda yapar. Kontak ilk, kadran ilk açıldığında yapar. O yüzden kadran selamlama yapmıyor diye şu anda şaşırmayın. Aslında yapıyor ama işte görünmüyor, öyle diyeyim yani. Beyin kapanmadığı için hiç. Buradan coding'e geliyorum. Long Coding Helper diyorum tekrardan. Versiyon 4 Laurin Klement arkadaşlar. Bunu ben zaten önceki kodlamada yaptığımdan biliyorum. Tekrardan deneyeyim. Size de gösterelim arkadaşlar. Coding accepted dedi. Buradan tekrar bastım. Kontağımı kapattım. Ekranımı netledim. Parlaklığımı kıstım. Tekrar bastım.
Görüyorsunuz Laurin Klement. Zaten arkadaşlar benim arabamda hep yapılı olan, ben VRS istemiyorum bu arabada. Araba prestij paket zaten. Yani VRS yapsam neye yarayacak? Arabanın <laughs> dış görünüşü zaten hiç VRS ile alakası yok. O yüzden içinde de aynı şekilde hiç gerek yok. Coding'e giriyorum. Tekrardan Long Coding Helper diyorum. Bu sefer versiyon 5'i deneyelim arkadaşlar. Çok seçeneğiniz var. Bunun da sebebi arkadaşlar. Şimdi bunu da açıklayayım bir yandan versiyon 5'i yaparken. Şimdi Volkswagen markası, özellikle Volkswagen gibi büyük markalar, yani en başında Volkswagen, ortak parça kullanımıyla çok araba üretmeyi amaçlıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Yani şunu söyleyebilirim, bu kadran Superb'nin Laurin Klement'ini de alsam, Style'ını da alsam, VRS'ini de alsam, yurt dışında yaşayacağım VRS'ini alsam aynı kadran geliyor arkadaşlar. Ekran da aynı, şunlar da aynı. Tek farklılık yazılım. O da göreceğiniz gibi tek farklılık şu kodlar. Şimdi bu yüzden de arkadaşlar biz bunları değiştirebiliyoruz. Yani ne oluyor? Arabanın beyni burada Skoda yazısını yazmıyor da atıyorum Laurin Klement yazıyor. Atıyorum işte şimdi ne yazacak bakalım. Versiyon 5'i deniyoruz. Şöyle tekrardan yaklaştırayım sizleri. Şöyle parlaklığı kısayım. Şöyle görünsün tam. Bu sefer Scout yazdı. Tabii bu da şey, Skoda'nın bu yarı arazi versiyonu olanlar, yük yerden yüksek olanlar. Yani mesela arabam benim Scout olsaydı benim kodlamam versiyon 5 gelecekti arkadaşlar mesela. Hani öyle diyeyim. Benim arabam Prestige'di. Benim kodlamam standart geldi. Versiyon 6'yı deniyorum hızlıca. Videoyu daha fazla uzatmayayım. Zaten bayağı uzadı video. Coding accepted dedi. Şu an tekrar kapatıyorum. Şöyle göstereyim sizlere de. Kapattım. Tekrardan açtım. Skoda yazdı bunda da. Yani yüksek ihtimalle zaten bundan sonrakilerde hep Skoda yazıyor olabilir. Çünkü araba şeyi artık değiştirmiyor olabilir yazıyı. Tekrardan geldim. Versiyon 7. Hızlıca deniyorum. Sizlere göstere göstere. Versiyon 7. Kapattım. Tekrar açtım. Skoda. Dediğim gibi yani buralar artık yüksek ihtimalle bunlardan sonrasını doldurmadıkları için bu versiyonlar var. Mesela bu altyapıda var arkadaşlar. Mesela bu arabanın yenisi çıktı. Ya da bu VRS logosu. Ha bak şu anda logo gitti mesela. Allah Allah. Öyle farklılıklar işte. Hani farklı farklı kodlamalar, farklı farklı şekilde. Versiyon 8 arkadaşlar. Bastım. Hiçbir şey gelmedi. Görüyorsunuz. Sadece benim hoş geldiniz ekranı geldi. Bu kadar. Yani bunu ben yine arkadaşlar dediğim gibi ben arabam hani Laurin Klement harbiden şey versiyonu olsun istiyorum. Güzelce. Do it diyorum. Şöyle de tekrardan göstereyim arkadaşlar nasıl olduğunu Laurin Klement'in. Yani yapmak isteyen arkadaşlara tavsiye ederim çünkü. Buradan kapatıyorum. Tekrar açtığım anda Laurin Klement böyle geliyor arkadaşlar. Ve seçiyorum. Bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. Zaten biraz uzun bir video oldu. İşte mantığı anlattım, şeyi anlattım. Bunu inşallah arkadaşlar siz kendi arabanızda deneyebilirsiniz. Golf'tür, Skoda'dır, ondan sonra Volkswagen'lerde, Seat'larda deneyebilirsiniz. Ama dediğim gibi ben şu anda bu versiyon 2'de VRS'i ben Skoda için söylüyorum. Skoda'larda böyle gelir. Arabanız Volkswagen'dir. Volkswagen'de farklı kodlamalarda farklı şeyler çıkar. Kimisinde R çıkar, kimisinde işte GTI çıkar mesela burada. O yüzden arkadaşlar dediğim gibi kendiniz deneye deneye zaten bulabilirsiniz bunları. Bu güzel bir kodlamadır. Ben bunu biraz bulmam zor olmuştu aslında. İnternette görmüştüm fakat bunu araştırmam sonucu kimse de görmedim yani. Kimse paylaşmamıştı. Ben kendim deneye deneye bulmuştum bunu arkadaşlar zamanında. Dediğim gibi bu videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Got me like.